NATO'nun pek çok defa, pek çok defa Türkiye'de çok büyük zararlarını gördük. Türkiye'de yapılan darbeleri mi sayalım? Efendim Türkiye'de yapılan çok önemli isimlere suikastleri mi sayalım? bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nda bize ambargo uyguladıklarını mı sayalım? Gerekirse diyor Türkiye'yi NATO'dan çıkartalım. Yani açık açık bunların artık ikrar edilmeye başladığı bir dönemden geçiyoruz. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti. Evet, gerçekleşti. Avrasya NATO'ya mezar olur. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, Türkiye Cumhuriyeti özellikle bakın bin dokuz yüz elli iki yılında NATO'ya girmesinden itibaren NATO'nun pek çok defa, pek çok defa Türkiye'de çok büyük zararlarını gördük. Türkiye'de yapılan darbeleri mi sayalım? Efendim Türkiye'de yapılan çok önemli isimlere suikastleri mi sayalım? Ki Gladio NATO işbirliğiyle yapılan suikastler. bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nda bize ambargo uyguladıklarını mı sayalım? Neyi sayalım artık biz bile şaşırdık. Israrla buradan NATO'nun Türkiye'nin sürekli önünü kestiği, Türkiye'nin bölgede attığı her adımda bir NATO engeliyle karşılaştığını defaatle anlattık. Artık dilimize tüy bitti. Aylar öncesinden çektiğimiz videolarda da özellikle üstüne basa basa bu hususları anlatmıştık. Şimdi gelinen noktada Türkiye'nin özellikle NATO içinde fiilen var olduğunu görüyoruz. Zaten bunu ben bu şekilde aksettiriyorum. iki bin on altı on beş Temmuz darbe girişiminden itibaren Türkiye NATO'da fiilen var artık dedik. Neden? Bakın iki yıl sonra iki bin on sekiz yılında hep söylüyorum, Norveç'te yapılan Trident Javelin tatbikatında üç uçlu mızrak tatbikatı, ismi de çok önemli. Sembollerle konuşuyorlar ya. Trident Javelin tatbikatı konusunda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün oraya o tatbikatta poz, böyle resimleri hedef olarak asılması tesadüf müydü? Türkiye direkt hedefti ya. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Ondan sonra iki bin on sekizden itibaren zaten devam etti bu. NATO yüksek miktarda özellikle iki bin yirmi yılında buna çok önemli başlamıştı biliyorsunuz. iki bin yirmide Avrupa'ya çok yüksek miktarda silah ve askeri araç efendim sevkiyatları yapıldı. Bu sevkiyatlar çok önemli. Yani NATO aslında burada bir Rusya'ya karşı saldırgan bir tutum sergileyeceğini de göstermiş olmuştu. Nitekim buraya yapılan yığınaklardan sonra Ukrayna kurban seçilerek, açık konuşayım yani piyon seçilerek veya neyse Rusya'ya karşı bir adım atıldı. Şimdi bu adım NATO bünyesinde devam ediyor.
O yüzden bakın Türkiye'yi de ısrarla sıkıştırmaya çalışıyorlar. Türkiye'nin artık fiilen olduğunun en büyük emarelerinden biri de, bakın biri de G yirmi zirvesinde hani Polonya'ya kazayla bir füze düştü ya. Onun da ne olduğu belli değil. Hemen Ruslar Ruslar dediler. Biden bile çıktı açıklama yaptı. O bunak adam tam olarak Rus füzesi olduğunu söyleyemeyiz diye açıklama yaptı. Bizdeki Amerikancılar mı diyeyim, NATO'cular mı diyeyim, artık Amerikan severler cemiyetinin üyeleri mi diyeyim. Hemen yemedi içmedi. Efendim Rusya Polonya'ya füze attı diye açıklama yaptı. Daha belli olmadan. Yani insanda da biraz utanma olur yani. O adamlar çıkıyor her gün ana akım medyada ibrikçi başı gibi efendim böyle NATO sözcülüğü çaktırmadan Amerika sözcülüğü yapıyor. Vuralım Rusya'ya. Ya Rusya ile Türkiye bugün kader birliği yapmış durumda. Her fırsatta da bunu söylüyorum. Yunan basınının gördüğünü siz dahi göremediniz bazıları. Onlar biliyor kim olduğunu. Yunan basınının, Yunanlıların gördüğünü bile göremediniz. Niye? Yunan basını geçenlerde bir manşet atmıştı. Çok önemli. Videomuzda, daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Rusya Türkiye'deki kritik NATO tesislerinin yanına füze ve radar sistemi kuruyor. Adamlar diyor ki Rusya yarın öbür gün diyor Türkiye size atarlarsa merak etmeyin diyor. Buradaki NATO üsleri sizin kontrolünüze geçecek, hareket edemeyecekler. Küreciği, İncirliği vesaire. Yani daha ne olması lazım bilmiyorum. Bu net anlaşma çok önemli önümüzde. Bakın G yirmi zirvesinde o Polonya hususunda füzeler düşünce hemen apar topar G yirmi zirvesinde işte birkaç ülke hemen Fransa'sı, Almanya'sı vesaire Almanya birleşti. Amerika'sı ne yaptı? Bir mini toplantı yaptı. O toplantıya Türkiye çağrılmamıştı. G yirmi zirvesinde Türkiye o yapılan Polonya ile alakalı NATO toplantısına çağrılmadı, davet edilmedi. Orada olmasına rağmen Sayın Cumhurbaşkanı. Yani daha ne olması lazım? NATO'nun hala birileri diyor ya Türkiye yok kalması lazım. Niye? NATO'dan çıkarsak diyor bize topyekün savaş açarlar. Daha ne savaş açacaklar çok merak ediyorum. Bütün cephe birleşmiş. Yunanistan'ı bu şekilde silahlandırıyor, bilmem ne yapıyor. Türkiye'nin etrafını kuşatmış. Hala birileri çıkıp diyor ki bizi diyor mahvederler, paramparça yaparlar. Merak etmeyin, emin olun NATO bizden önce davranacak. Durum onu gösteriyor. NATO'nun özellikle bakın bir iddia bu. Michael Rubin'in iddiası. Bir ayağı Pentagon'da, bir ayağı efendim Pensilvanya'da olan derin Amerika'nın önemli bir ismi. Michael Rubin geçenlerde bir açıklama yaptı. Bakın dedi ki Türkiye NATO tehdidiyle alakalı Türkiye'nin kullandığı terörle mücadele argümanlarını NATO Türkiye'ye karşı kullanmalıdır. Altına devam ediyor. Biz diyor niye İsveç konusunda Türkiye'nin keyfini bekliyoruz diyor. Türkiye'nin kararını bekliyoruz diyor. Gerekirse diyor Türkiye'yi NATO'dan çıkartalım. Yani açık açık bunların artık ikrar edilmeye başladığı bir dönemden geçiyoruz. Bunlar tartışılıyor. NATO çok büyük bir plana hazırlanıyor. Rusya'ya karşı bir taarruz planı var. yüz binden fazla NATO askeri Avrupa'da. Dilimde tüy bitti bunları söylüyorum. Bu sadece bir savunma amaçlı bir hat değil. Özellikle Doğu Avrupa hattının güçlendirilmesi kararı Madrid'de ki toplantıda, NATO toplantısında boşuna mı alındı? Bir sürü silah asker yığınağı yeni Letonya'ya, Litvanya'ya boşuna mı geldi? Polonya'ya aynı şekilde boşuna mı geldi?
Şimdi ne yapacak NATO? Baltık planını devreye sokmaya çalışıyor. O yüzden de bakın dikkat edin sevgili dostlar. Ne oldu ya bir anda İsveç, Finlandiya tekrardan geçtiğimiz birkaç gün önce çok gündemdeydi. Hemen Türkiye'nin NATO'ya bu konuda NATO konu, İsveç konusunda Finlandiya konusunda adım atması gerektiği söylendi. Hemen Finlandiya'yı NATO, NATO üyesi ve İsveç'i NATO üyesi konusunda Türkiye işte karar vermeli baskısı geldi. O da yetmedi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg Türkiye'ye gelmişti biliyorsunuz Kasım ayının başlarında. Türkiye'de ziyaretler yaptı. altı Kasım veya beş Kasım olması lazım. E, o ziyaretlerden sonra sekiz Kasım'da İsveç'in yeni seçilen Başbakanı Kristersson geldi, Türkiye ile görüşmeler yaptı. Birileri hemen alelacele bunları İsveç'i, Finlandiya'yı NATO'ya almaya çalışıyor. Niye? Çünkü Baltık üzerinden Rusya'ya karşı geniş çaplı bir taarruz hareketi başlayabilir. Rusya da bunun farkında. Rusya önceden bir kısmi seferberlik ilan etti. Bakın bu daha da detaylanabilir. Rusya bu konuda yeni açıklamalar yapabilir. Hatta geçenlerde yaşandı. Rus uçakları Baltık'ta NATO gemilerine kontrolsüz bir şekilde efendim oradan geçtiği için veya onları taciz ettiği için ne derseniz deyin orada uçtuğu için Amerika bunu hemen bir tehdit olarak niteledi. NATO NATO'ya bir tehdit dedi. Yani Rus uçaklarından bize karşı bir tehdit yapıldı dedi. Bunun açıklamasını yaptı. Yani Baltık'ta da sular ısınıyor. Bunu da görmemiz lazım. Türkiye'nin de tam da Avrasya ve Asya'da tarihi bir mevzilenme içine girdiği şu zamanlarda hala bizim NATO'da ol, olmamız kadar zul bir durum yok. Ben demiyorum ki hemen yarın çıkalım. Ben de biliyorum NATO'dan çıkmanın çok büyük bir süreç olduğunu. Ama bu süreci başlatmak önemli kardeşim. Başlatmalıyız ya bu süreci. Türkiye her zaman diyorum bu konuda da alternatifsiz değil. Semerkant bildirisini bilmiyorum bizi takip eden takipçilerimiz kaç kişi okudu ama e, okumayan olursa talep olması halinde bütün yani yetmiş seksen maddelik bir sonuç bildirgesi, bütün maddelerini tek tek burada okuruz, üstünden geçeriz sizler için. Gerekirse uzun vadeli bir uzun süreli bir video yaparız. Bu da önemli. Şimdi o Semerkant bildirisinde zaten ortak savunma kolektif güvenlik örgütü şeklinde bir örgütün, teşkilatın, askeri teşkilatın kurulması aynı şekilde bütün ülkelerin kabul ettiği bir durum olarak ortaya çıktı. Yunanistan da bundan çok rahatsız. İşte Türkiye, e, Türk devletlerini de kendiyle beraber ateşe atıyor diye başlık atmıştı Yunan medyası hadsizce. Yani Türkiye aslanlar gibi oradaki o e, Türk Cumhuriyetleriyle, o kardeşleriyle çok önemli adımlar atacak. Bunlar sizi rahatsız etse de Türkiye'ye karşı bir cephe kuruluyor. Türkiye de bu cepheye karşı güçlü bir cephe kuracak. Bu cephede Rusya da olacak. Türk devletlerin olacak aynı şekilde. Pakistan olacak. Gerekirse Suriye olacak. Bunların olması çok çok önemli. Yani bunu çeşitlendirilebilir. Bu devam edilebilir. Yani bunun olması çok çok önem teşkil ediyor. Çünkü karşımızdaki cephe Bu anlamda sürekli kendini yeniliyor ve yeni müttefikler katıyor. Bunu iyi görmemiz lazım. Bakın Özbekistan Senatosu geçtiğimiz günlerde çok önemli bir anlaşmayı onayladı. Nedir bu? Türkiye-Özbekistan Askeri İşbirliği Çerçeve Anlaşması'nın kabul edilmesine ilişkin yasayı Özbekistan Parlamentosu onayladı. Yani bu çok çok önemli. Bir yandan bu gelişmeler sürerken bir yandan da bizim efendim ısrarla birileri askeri olarak NATO'ya bağımlılığımızı gündeme getiriyor. Yanlış. Türkiye derhal çok geç olmadan NATO'dan çıkmalı. Bakın size çok önemli bir emare söyleyeyim. Avrupa'da şu anda Avrupa halkları bakın hala devam ediyor. Yunanistan'da bile oldu. NATO karşıtı eylemler yapıyor. Çok çok önemli. Bu kış Avrupa'nın yaşadığı bu zorlu kışta Avrupa halkı bakın çok önemli bir takım ayaklanmalarla, özellikle NATO karşıtı ayaklanmaların devamı niteliğinde olan oradaki yönetimlere karşı ayaklanmalarıyla Avrupa'da çok büyük yönetimsel anlamda değişiklikler olabilir. Yönetim anlamında değişiklikler olabilir. Yani halk da NATO'nun ne olduğunu yavaş yavaş kavramaya başladı. Darısı bizimkilerin başına. Yani bizim halkımız da artık NATO'nun bu anlamda nasıl tehlikeli bir örgüt olduğunu görmeli. E, Türkiye'ye karşı P K K'dan tutun P Y D, Y P G'ye kadar bir NATO şemsiyesiyle onları koruyan ve kollayan NATO'da Türkiye'nin ne işi var? Artık NATO geçerliliği yitirmiştir. Ya NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti sevgili dostlar. Daha ne diyeyim? Bunu ben demiyorum bu arada. Kim söylüyor? Fransa Emmanuel Macron. Bakın Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da geçtiğimiz aylarda bu ifadeyi aynen bu şekilde kullandı. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti. Evet, gerçekleşti. Ya NATO şu anda çok net. E, ne yaptığı belli değil. Böyle zembereği bozuk saat gibi her yere böyle saldırmaya çalışıyor, dönmeye çalışıyor. Ama Avrasya NATO'ya mezar olacak. Onu da söyleyelim. Bu geldiği Avrasya Orta Doğu'ya benzemez. Balkanlara benzemez. Avrasya NATO'ya mezar olur. Bunu da buradan söyleyelim sevgili dostlar. E, bu da önemli. Evet, e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen sizler de, yani bizi takip eden sevgili dostlar, her ne siyasi görüşte olursanız olun ama ortak kaygınız vatan olsun. Bu konuda NATO konusunda lütfen samimi, samimi görüşlerinizi videonun altına belirtin sevgili dostlar. En azından biz de bunları tekrardan yorumlayalım. Evet, hoşça kalın.